28 Mayıs Pazar günü hep birlikte sandıklara gideceğiz. Sadece kimliğimizi, sadece seçmen kağıdımızı değil, umudumuzu, aklımızı, vicdanımızı da yanımıza alacağız. Çünkü hepimizin oyu adaletten yana. Yıllarca haksızlık yapanları unutmayacağız.
85 puanla atanamıyorum ben ya. 197.yim.
Hepimizin oyu milletten yana. Kamu malını har vurup harman savuranları unutmayacağız. Hepimizin oyu nezaketten yana. Dilinden hakareti düşürmeyenleri unutmayacağız.
Sen ne geri zekalısın ya? Haysiyetsiz, namussuz. Bunlar çürük, bunlar sürtük. Ahlaksız, namussuz, adi.
Hepimizin oyu gerçeklerden yana. Elinde montaj videolarla dolaşanları unutmayacağız.
Kandil'dekilerle bu şekilde ama montaj, ama şu ama bu.
Hepimizin oyu merhametten yana. Acımızı kayda değer bulmayanları unutmayacağız.
Bir afet yaşamımıza rağmen kayda değer hiçbir hadiseyle karşılaşmadık.
Hepimizin oyu devlet aklından yana. Irak'ta, FETÖ'de, Suriye'de aldananları unutmayacağız.
Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta başarılı olmasını samimiyetle arzu etmektedir.
Şimdi onlar bir yana, Türkiye bir yana. Pazar günü oyumuz Türkiye'den yana.